Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar modları bir kenara koydum. İşte şunu bana bir kenara koydum arkadaşlar. Bugün sizlerle SURVİVOR'a başlıyoruz arkadaşlar. Hemen yeni dünya oluştur diyorum arkadaşlar. Buradan hemen hayatta kalma yapacağım. Denemeleri etkinleştireceğim. Modlu SURVİVOR'a başlıyorum bu arada arkadaşlar. Şu an fazla bir mod kurmayacağım. Bir sonraki videolarda belki size gösterdiğim silah modu falan kurarım. İleride Education Edition'da etkinleştiririz. Hatta bakayım bir saniye. Modlar, bir saniye, bir saniye. Ortaçağ doku paketi, bir saniye, bunu alabiliyor muyum? Yapma ya. Neyse. Paralı bunlar. O zaman ben oluştur diyorum. Şey yapacağım. Dünya kodlarına hiç uğraşmadım. Bilmiyorum, uğraşsa mıydım? Arkadaşlar bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü her like bir destek, her abone bir büyüme demektir. Bakın 15 abone olduk, 20'ye çıkalım. Hadi güçlenelim iyice. Hadi diyorum. Ve kaynaklar yükleniyor diyor. Hadi bakalım. Başlıyoruz Survivor'ımıza. Umarım güzel bir biyomda bu doğarım. Umarım. Ve deniz kenarı da olsun. Şey de olsun. Bir saniye. Bir etrafı dolaşmak istiyorum. Ağaç tarafında. Hiç zengin değil. Taştan mı yapacağım ben evimi? Nasıl taşın taş olur? Aa, kum. Aa, camlar çok, cam sıkıntısı çekmeyeceğim. Güzel. Aa, suyum da var. Tamam. Güzel de ada varmış. Aa, orada bir tane ağaç varmış. Hemen gidip o ağaç mı o? Bir saniye. Oo, hayvan bakımından da zenginiz. Tamam ya. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel bir biyomda doğmuşum. Dur canım. Dur canım. Dur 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 dur. Lan ben bir çıkamadım ya. Ağaç yok. Ben neden kılıç falan yapacağım? Hı. Bir ağaç yeterli olacaktır zaten. Hadi bakalım. Arkadaşlar şu an şimdi elimi mikrofonda, az önce elim mikrofondaydı. Yere dokunayım derken. Arkadaşlar dediğim gibi.
Şunu da alalım. Şurada sanki odun var ama. Hı. Bunu bekliyordum. Tamam yeterli bu kadar. Şu fidanları hemen bir ekeceğim. Çünkü ağaç bakımından iyice zenginleşmek istiyorum. Çünkü ağaçlar çok önemli gerçek hayatta da tabii. Ağaç ekin ha. Hemen şunları hemen birleştirmek istiyorum. Hatta ben görüntü modunu cep değil de klasik yapmak istiyorum ya. Klasik yapayım. Arkadaşlar belki iki kişilik de oynarız. Ne bileyim Taha'yı falan çağırırım. İsterseniz tabii. Taha'yı da çağırırım. Klasik yapalım şunu. Ağaç ayarlara niye girdim ben tekrar ya? Çık. Devam et. Heh. Böyle yapalım. Şimdi ben buradan şey yapmak istiyorum. Ha tamam. Yaptım. Tamam güzel. Şimdi ben buna ilk önce çubuk yapmak istiyorum. 40 tane çubuk yapabiliyormuşum. Ben 8 tane yaptım. Tamam. Güzel. Şimdi kılıcımı yapayım. 8 tane yapılıyormuş. İyi. Balta lazımdır. Kürek yok, onu yapmayacağım şimdi, boşuna harcamak için çapa alayım. Bir de kazma nerede? Kazma. Kazma. Ha, buradaymış. Kazmacık buradaymış. Bir tane kazma yaptım. Tamam yeter. Bütün odunları bitirmişim. Tamam. O zaman ben şimdi şey yapayım. Daha fazla ağaç yok mu abicim? Bunlar da çıksın. Bakın burada başka şey yok mu? Sizi de keseceğim, merak etmeyin. Daha fazla tohum, bana daha fazla fidan lazım. Güzel, güzel, güzel. Şimdi de şuraya ekelim. Koyunlar da var çok fazla. Hem de ben şeyin nerede? Hı, oradaymış. O zaman ben şu ağacı da keseceğim. Şu ağacı da hemen bakın. Yapma ya, şey çıkmadı mı? Yapma.
Bu ağaç iyi. Bir sürü odun çıktı bu ağaçtan da ha. Oo! Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Zengin oldum ben. Vallahi odun zengini oldum. Şuna bak abicim. Oo! Vallahi bir şey söyleyeyim, ben burayı orman yaparım ha. Vallahi ben burayı orman yaparım. Bu arada benim şey nerede, crafting table, yani eşya yapma masam yok. Nerede o ya? Neyse. Ben şuraya minik bir kulübe yapayım hızlıca çünkü bunu <laughs> Hı. Tamam ya, 58 tane yeter. Hatta ben şöyle biliyorsunuz ne yapayım, bak bakın. Tamam. Şöyle. Çat. Şöyle iki tane yap, boşluk bırakın. Ya da bir tane mi bıraksam? İki tane bırakayım. Hadi yok ya. Yok yok. Bir önceki Survivor videomu bilirsiniz arkadaşlar. Beni eskiden beri takip edenler tabi. Ondaki bundan birazcık daha küçüktü. Oh, tamam tamam, ben eve yavaş yavaştan çatısını mı yapsam ya? Çatısını bakın şöyle yapayım hatta.
Ben baltamı alayım ben. Bu ne? Sopa ha. Hı. Ya bir şey soracağım da. Yok ya. Yok yok. Ben şunu hemen şunları geri kırayım, zaten zenginim. <laughs> Adım bakımdan çok zengin oldum. <laughs> Çok şansıma. Her yer ağaçları. Tamam, güzel. Yere düşmeden. Tamam, bunu da kaptık. Arkadaşlar bu arada 20 dakikalık bölümler yapacağım. Yani öyle kısa kısa yapmayı sevmiyorum ben çünkü. <laughs> Bir de iki bölüm arası da bir şeyler yapacağım tabii ki de. Yok ya, çatı gene olmadı. Ne yapsam? Ya benim şey nerede? Arkadaşlar ben evi geliştireceğim. Şimdi ben şimdilik şu crafting table'ı yapayım. Çünkü crafting table olmadan olmaz. Bir de şey yapmam lazım. Yetmedi. Şöyle yarısını alayım ha. Tamam. Crafting table'ımızı da şuraya koyalım. Ay yok, pardon. Crafting table'ı şuraya koyalım. Hemen bir kapı yapayım. Bir tane mi yapabildik? <laughs> Ay pardon, 3 tane. Bakın bir saniye, göremiyorum.
Ha tamam, kapıyı doğru yere koydum. Oh be. <laughs> Bu kısmı keserim. Şimdi gelsinler. Gelemeyecekler kesin. Yalnız bir şey söyleyeceğim de. Buralar çok karıştı galiba. Koyunlarıma dokunmayın. Koyunlarıma sakın dokunmayın canlarıma. Onları büyüteceğim daha ben. Arkadaşlar. O kapıyı da oraya mı koydun sen ya? Ha, koymamış. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. İki bölüm arasında bir şeyler yaparım ben. Bir şeyler değiştiririm. Arkadaşlar. Bu arada kaç dakika olmuş? Daha süremiz olmadığını. Daha 13 dakika var. O zaman ben biliyorum ne yapayım. Burada maden mi yapsam? Maden yapabilirim aslında. Maden yapayım hatta arkadaşlar. Hatta bir saniye. Evet. Maden çok işime yarar. Tamam. Şuradan kassam. Yoksa bir saniye. Küreğim yanımda mı? Kürek yaptım mı ben? Yapmamışım. O zaman alırım ben de elime kazmamı. Lan dur lan. Bütün her şeyimi koydum yere ya. Bir saniye sesi açayım biraz. Bir saniye, bir saniye. Bu niye? Al onu, al onu, al onu, al onu. Arkadaşlar tam... Allah Allah. Tablette bir sıkıntı mı var ya? Şimdi bir saniye. Ha, şimdi kır bakayım. Ha? Oh be! Hadi tam tepemizde bize ışığını veriyor. Sağ ol ay. <laughs> Ay pardon pardon, benim burada olduğumu görmeyin. Bak gördün mü? Hemen oku saplıyor bak, görüyor musun? Şimdi daha güçlü değilim. O yüzden size karşı gelmeyeceğim. Gelmeyi de düşünmüyorum. Şimdi ben alıyorum şu kazmamı. Çapa diyeceğim. Çapayla bir şey yapamam.
Şimdi canım dur bekle bakayım. Hı. Hı. Arkadaşlar ben bu kısımları şöyle yapayım. Arkadaşlar ya bir saniye, bu güneş niye vuruyor? Güneş vurma güneş, ne olur. Ben şu perdeyi bir çekmem lazım arkadaşlar. Hemen geliyorum arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar kapattım perdeyi. Şu an ekran daha net. Şöyle yap. Ama yerde onu dedim. Çok fazla hışırtı geliyordur kesin size şu an. Her zaman en sonki videoma bir saniye. Şimdi bir saniye, ben buradan geldim. Şimdi arkadaşlar ben bunu burada bırakıyorum. Kılıcımı elime aldım. Bak. Arkadaşlar ben bunu burada bırakıyorum. Sonra savaşacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Bitiriyorum. Görüşürüz arkadaşlar.